Martı Reisen ve Akın Travel'ın kurmuş olduğu Yardımlaşma Derneği'dir Avusturya Cenaze Fonu. Avusturya Cenaze Fonu'nda kayıt olan ve ödemelerini zamanında yapan yıllık sadece bir sefere mahsus bir ödeme çıkıyor. 0 ve 35 yaş arasında kayıt ücreti söz konusu değil. Bu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Kayıt olan ve ödemesini sadece yılda bir kez olmak kaydıyla zamanında yapan herkes için Allah göstermesin, Allah uzun ömürler versin ama olası bir vefat durumunda buradaki tüm bürokratik işlemlerden, defin işlemlerinden, buradaki yıkama işlemlerinden Türkiye'ye istediği yere göndermeye, aynı zamanda yanında bir refakatçinin de gidiş ve geliş uçak biletleri de Cenaze Fonu Derneği tarafından karşılanmaktadır. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum gerçekten. Çünkü birçok giderler de arttı dünyada. Bir cenaze olduğu zaman 4, 5, 6 bin euro gibi rakamlar söz konusu. Bu rakamlar da gerçekten çok yüksek rakamlar Ahmet abi. Kayıt olmayanlar gerçekten hızlı bir şekilde kaydolmasını şiddetle tavsiye ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, 20. Viyana Wallensteinstraße 28 numaradayız dedik. Düzgün kardeşim İlkay Hanım burada Akın Travel ve Martı Reisen olarak hizmet veriyor. Martıgo'dan bahsettik. Avusturya değil, Avrupa'nın her yerinden www.martigo.com üzerinden uçak bileti, tatil paketi, kültür turları ve araç kiralama hizmetini alabilirsiniz. Avusturya'nın herhangi bir bölgesinde yaşıyorsanız, bir cenaze fonuna kayıtlı değilseniz ya da mevcut cenaze fonundan memnun değilsiniz. Her zaman zam geliyor, her yıl farklı fiyatlar ödüyorsunuz. İşte bu yüzden Avusturya Cenaze Fonu'na kayıt olabilirsiniz. Avusturya Cenaze Fonu'na kayıt olduğunuz zaman yılda bir defa katkı payı ödüyorsunuz. Avusturya'daki tüm dini vecibeler, tüm resmi işlemler yapıldıktan sonra bir refakatçi eşliğinde defnedileceği yere kadar cenazeniz Avusturya Cenaze Fonu tarafından hiçbir masraf ödemeden götürülüyor. Bütün işlemler yapılıyor sevgili izleyicilerimiz. Bir an önce cenaze fonuna kayıt olmanızı tavsiye ediyorum. Düzgün kardeşime teşekkür ediyorum. Birlikteliğimiz devam ediyor.